Beyran çorbası için yüz gram kuzu gerdan, iki su bardağı kemik suyu, kırmızı toz biber, ee, böyle dörtte bir, yani dört bölü bir
Ne aradın şef?
Aldım.
çay bardağı pirinç, pul biber, yani çok az, bir yemek kaşığı kadar pirinç efendim. Ben şöyle bir baktım, bir yemek kaşığı kadar bir pirinç kullanacağız.
Evet.
Ee, bu şekilde ölçü alabilirsiniz. Bakın hemen şefim kendi kasesi içerisinde bunu şipşak hazırlıyor.
Şöyle.
Ee, pirinci hafif yağladınız.
Evet, tereyağından yağlıyoruz.
Hafif şey çıktı gene, Trakyalılar gibi çıktı.
Pirincini atıyoruz. <laughs> Şöyle biraz toz biber atıyoruz.
Hafif, hafif. Ee, üzerine pirinç, toz biber, pul biber.
Pul biber. Yani o pul biberi bir daha alabilir miyim Serpil Hanım?
Şef verdim hemen. Hemen verdim.
Borcumuz olsun, gereken getiririz bir
Şef korkmuş. <laughs> Yok yok, işin şakası şeyde var.
Bizde pul biber dolu. Bizde pul biber dolu efendim.
Arkadaşlar. Patron acı seviyor abi. Koy koy koy, korkak alıştırma şef.
<laughs> Ya çok da olmaz.
Ee, yok çok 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 oldu.
<laughs>
Kız.
Ama onun için sen yayın sonrası ben sana içireceğim onu, iyi gelecek sana.
Şimdi ee, yazın bir otele gittim.
Gerdan eti. Kuz.
Böyle e, bu beyran çorbasından hazırlamışlardı.
Evet.
Çok acıydı, içemedim.
Beyranın özelliği o.
Ama o kadar mı acı ya?
Acısız. Antep'e gittiğinizde sabah kahvaltısını <laughs> acılı getiriyorlar. İster için ister içmeyin.
Öyle mi? Antep'e hiç gitmedim ama çok merak ediyorum.
Ee,
Allah nasip ederse Antep'in hamamlarını gezeceğiz.
evet.
Antep'in hamamları.
Şöyle koyacağız.
Götüreceğim mi beni?
Şey, ses güzel mi şef?
Nasıl?
Ee, ses güzel mi?
Yok, hiç güzel değil.
Allah.
Az önce arkadaşlar da söyledi, dedim ki hiç oraya girmeyelim.
Peki bu <laughs> bu eti nasıl pişirdik?
Bu gerdan eti e, haşlıyoruz bunu.
Hı. Nasıl haşlıyoruz şefim?
Önceden tencereye koyup haşlıyoruz buharda.
Üstüne ekstra bir baharat bir şey e, yok.
Yok, hiçbir şey yok. Tuz sadece. Az tuz, evet.
Kaç dakikada mesela?
Yani gerdan bir kırk beş dakika falan pişiyor.
kırk beş dakika kadar gerdanı pişirdik.
Kemik suyumuz bu.
Kemik suyunu hazırladık.
Kemik suyu e, kuzunun incik ve dana incik kullanılması lazım. Dana incik e, kemiği iliği daha çok kalın oluyor.
Hmm. Öyle mi?
Daha lezzetli oluyor.
Tamam şefim. Şimdi e, açıyoruz, böyle şefimin porsiyonluk kaseleri var. Şipşak yapıp vereceğiz. Değil mi?
Evet.
Ben bunu zaten hayatta ağzımı süremem herhalde. Çünkü gerçekten pul biberini de fazla koyduk.
Ama şifa niyetine vermeyin. Ondan üç kaşık alacaksın sen şimdi yayın sonrası.
Aynen.
Öyle mi diyorsun?
Yani kışın hastalarınıza doktora gitmeyin bence.
Ama iç iç. Mis gibi kolajeni var bak.
Direkt.
Kolajen işte, doğal kolajen değil mi abi?
Evet.
Tabii doğal
Aynen.
Heh.
gençleşmek için.
Bizim müşterilerimiz işte geldiğinde bundan doldurup götürüyorlar evlerine. Dolaplarına atıp yemeklere falan kullanıyorlar.
Değil mi?
Tabii koy kavanozlarına, tabletlere mis gibi.
Aynen.
Şimdi sen ondan şifa niyetine iki kaşık alırsın.
Ee, ekran başında yeni ekranlarını açan izleyicilerimiz için e, beyran çorbası için önce tereyağıyla güzelce zemini yağladık. Pişmiş olan e, pirincimizi üzerine koyduk. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar pirinç ilave etmiştik. Sonra üzerine e, bir tane de ben yapayım mı?
Pul biberi. Olur, yapın.
Hı.
Ama etimiz var ha, pirincimiz.
Sür, sürelim şefim yağımızı. Sizin eldiveniniz var.
Hemen şöyle kaşıkla da yapabiliriz.
Şimdi bakın hemen ekranı yeni açanlar için şöyle, ama pirincimiz yok.
Buyurun. Fark etmez, şundan atarız.
Ha, onda.
Azıcık atarız
<laughs> Teknolojide çareler tükenmez.
Bu da pirinç. Aynen.
Pirincimizi koyuyoruz. Tamamdır.
Şöyle biraz pirinç.
Toz biberden birazcık alıyoruz.
Toz biber.
Şöyle.
Pul biber alıyorsunuz. Pul biberi alalım.
Serpil Hanım pul biber lütfen.
Bak bunu sen kendine göre yap.
Bunu ben kendime göre yapayım.
Ha şu az acılı yap ki yemez.
Hiç atmasanız da olur yani.
Olsun, acı gene severiz birazcık.
Abi bir diş de sarımsak koysaydık.
Heh, şimdi kalan kalan etimizi koyuyoruz.
Tabii sarımsak olur. O isteğe göre artık sarımsak.
Bak.
Tamam.
Bunu yaklaşık kırk kırk beş dakika pişirdik. Kuzu gerdanımızı.
Evet.
Sonrasında ocağıma alıyorum.
Ocağa koyduk. Yağ biraz hafif.
Şöyle bakın. Aman Allah'ım, kendime beyran çorbası hazırladım. Çok da pratik.
Canım.
Evet.
Sarımsak vereyim mi seninkine? Bir diş.
Neden bu kadar pratik?
E çünkü malzemesini önceden hazırlamak zorundasınız.
Olabilir. Ee, beyrana çorba demiyoruz efendim. Sakın Antepliler bize kızmasın.
Evet.
Yemek. Yemek.
Zaten bunu içtiğinizde
Yani aldım geriye yemek.
<laughs> bunu içtiğinizde zaten yemek yeme şansınız yok.
Heh. Sen biliyor musun bana ne eleştiriler geliyor? Gülersin Ercan Şef.
Öyle mi? E ama orada da çorba diyorlar.
Güler.
Size eleştiri yapmalarına gerek yok ki.
Ee, orada da çorba diyormuşsunuz.
Evet.
Hı, ben şimdi sunucumunkine.
Şimdi efendim koyayım mı şef?
Onların çorbaları da yemek gibi. Evet. Suyu koyabilirsiniz.
Evet, ne suyumuzdu bu?
Kemik suyu.
Kemik suyumuz.
İlik.
İlik ilik efendim.
Mis gibi kolajen vallahi nerede.
Böyle mis gibi. Aman Allah'ım.
Şifa kaynağı.
Şifa kaynağı. Antep. Sağ ol, var ol. Bize böyle bir güzel yöresel lezzeti.
Yemek. Evet.
Şunu da koyayım, ziyan olmasın bari. Bir daha nerede bulacağız ilik suyu?
Tabii canım.
Eskiden analar yapıyordu da şimdikiler de işte.
Şimdi kim yapacak? <laughs>
Şimdikiler anca yesin fast food.
Şimdi biz yapıyoruz.
Yapıyorsunuz mu? Şimdi heh.
Koyuyorum sana azıcık.
Yemek isteyen varsa gelebilir.
Bak sarımsağı da koydu. Serpil dedi.
Vallahi şifa niyetine bak ha.
Ee, bu tarafa da dök biraz.
Bana dedi. Biraz bu tarafa da dök bak. Ercan şimdi.
Siz de tamamlamış oldunuz menüyü.
Ha.
Serpil Hanım.
Ne yapayım şimdi sunucum hasta ona biraz bakacağım.
<laughs> Evet. Serpil bana kıyamıyor. Evet, gördüğünüz üzere mis gibi çorbalarımızı hazırladık. Çifter çifter.
Kaynayacak o.
Hadi gelin, çıkın çıkın gelin Kanal yediye. Ha? Tamam yemek. Tamam Yüksel yemek. Yüksel <laughs> yemek.
Ne dedi?
Beyran yemeği. Çorba deyip durma dedi. Vallahi dedi. Antepliler bana Antepliler bana kıyamaz.
Yani o kadar da eleştirilmemesi lazım.
Ben çok seviyorum Antep.
Gerek yok. Sizi eleştirenleri bana yönlendirin. Siz ben konuşurum.
Direkt e, Ercan şefime yönlendiriyorum sizi.
Şef şurayı bir alayım canım.
Böyle.
Aradığınız kişiye ulaşılamamaktadır. Oo. Bunun üstüne ekstra bir şey ekleyecek miyiz?
Yok, tamamdır.
Bu tamam mı?
Yana yana içeceğim Nermin onu.
Okey. Ay yine çorba dedim vallahi, tövbe.
Sarımsak vardı, onu da koyduk zaten.
Ama çorba gibi ya böyle sulu ondan. Of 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 of. Tamam, harika ötesi.
Ey bakar mısın?
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün bütün yöresel lezzetleri sizler için hazırlıyoruz.
Gitgide büyük.
Beyran çorbası yaptık Antep yöresine ait.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.